Şimdi Kunduz'a giriyoruz. Kunduz nedir ilk önce onu açıklayayım. Kunduz sizin Y K S alanında, K P S S alanında, ALES alanında yapamadığınız soruları ya da eksik olduğunuz konuları size yardımcı olabilmek için, boş olan soruları çözdürmek için yapılan bir platform. Kunduz'u ilk önce indirdiğinizde çok ucuz fiyatlara özel ders alabiliyorsunuz. Şimdi ilk özel dersiniz saatiniz otuz T L, sonraki saatler altmış T L olarak başlıyor. Çok ucuz. Ve kaliteli öğretmenler sayesinde kolayca kavrayabiliyorsunuz. Şimdi günün popüler konularından konuları var. Onlarla alakalı soruları çözüp özel ders videolarını izleyebiliyorsunuz. Konu anlatımları var. Çok güzel. Şimdi rehberlik kısmı var. T Y T ne zaman bitmeli? Öğrenilen konular unutmamak için ne yapmalı? Meslek seçimi nasıl yapmalı? Evde sorunlarla çalışmaya devam edebilmek. Deneme stratejin doğru mu? Denemeye kadar şey, her şeyin analizini yapıyorlar size. Şimdi <clears throat> özel ders, dershane, ders videoları, her şeyi söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi gelelim paketlere. Paketler nasıl? Şimdi dönemlik alırsan, yani aylık dönemlik alırsan üç aylık yüz soru elli T L. Sınırsız soru altmış T L. üç aylık sınırsız soru tavsiye ederim arkadaşlar. Hatta iki üç taksit ederim. Size şey yapıyorlar. E, öncelik tanıyorlar. Eğer aylık seçiminiz olursa, bir tereddüt yaşıyorsanız, aylık yapacağım diyorsanız yüz soru yetmiş beş T L. Sınırsız soru yüz T L. Çok faydalı bir uygulama arkadaşlar. Katılmanızı tavsiye ederim.